Merhaba arkadaşlar, bugün Granny oynayacağız ama Extreme versiyonu. Revamp'ta oynuyoruz. Dedesiz. Abone olup like atın videolara. Like gelmiyor resmen. Impossible'ı yapmayalım. Ama bundan sonraki şeyde yaparız. Ben The Twist müziğini Slender'ına X'e borçluyum şu an. Hocam Angelina bir olmasın bir zahmet ama yani. O kadar biz uğraşacağız. O bizim bütün emeklerimizi solduracak. O yüzden o örümceği götürmeyeceğiz ve hemen başlayalım. O örümcekle ben anca hard'da yaparım. Extreme'da yapmam. O başlamadı. He, başladı. Gün bir. Şuradan kaçacağız. Bak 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 bak. Tiplere bak.
Do you want to play hide and seek?
Aa. Kapının parçası. Kapıdan kaçacağız. Radyasyona da ama ihtiyacımız olacak. Bir dakika hocam. Gel buraya. Bak orada da yani. Bu toprak hocam. Koş. Granny'e şimdi bir oyun oynayacağız. Oha! Ses çıkarmadı. Ama canım benim, çıkarman gerek.
Tamam hocam, bu burada kalsın. Sen gel evladım buraya. Ses çıkaracağız şimdi. Tamam. Koy bunu buraya. Şimdilik. Kapıyı aç. Heh. Koş koş koş. Beni nasıl gördün? Sen sihirli nene misin? Örümcek bug'ını yapabiliriz. Special key mi? A, şey mi? Silah şey parçası mı? Tabii ki de special key. Şimdi onu oraya çektik. Yine buraya çekeceğiz. Cam ses çıkarmadı bu. Kapıdan şundan gelip gelmediğini anlayalım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi. Hocam bir gir.
Haberler Saat kaç oldu?
Girdi.
Ha? Ha? Saat kaç oldu? Ha, televizyon niye kapalı? Evet. Evet.
Kaç. Uy, çok hızlı kaçtık, çok hızlı.
Hadi.
Koş koş koş. Tamam hocam, buraya geldik. Arkadaşlar ekstrem versiyonda. Nene ne bakıyorsun? Nene.
I see you.
Oğlum ne yapıyorsun nene, manyak mısın? Allah manyak nene ya. Hadi gidelim. Bu sesini duyabiliyor mu abi? Duyamıyor, tamam. Hocam bir dakika, şu bug'ı. Heh, oldu. Burada da Twitch tabancası var. Aman ne güzel. Harun kardeş. Eğilmedi oğlum karakter. Karakter eğilmedi. Vallahi karakter eğilmedi hocam.
Oraya tekrar gireceğiz ya. Çok sıkıntı. Ben sizi bekletmeyeyim. Şey gençler bak çalışmıyormuş Revamp'ta. Ben bunu daha önce denedim. Olmuştu. Revamp'ta şimdi olmadı. Tabii örümcek hatası çalışıyor sandım ben. Yeni güncelleme getirmişler. Bug'ları düzeltmişler, bir haberimiz yok ya. Bir sonraki bölümde artık arkadaşlar.
Yuh. O sırada hadi on iki olmuş. Yuh.
Bir sonraki bölümde. De biraz uğraşırız. Hani şeyi. Tam bizi görmedi. Buradan görmüyor. Örümcek bug'ı çalışmıyor hocam ya. Al şunu Allah'ın aşkına. Güzel. Gitmiş güzel. Ya keşke mermimiz olsaydı ha. Bay bay. Gel hadi. Oha! Hangi game over? Ne kanka, ben buraya silah almaya geldim. Kanka ben bundan sonra hard mı oynasam? Kanka burada daha kırılmamış orası. Oy, a. Ya hocam burnumun direğini kırdın.